Merhaba arkadaşlar, bugün BlueStacks programımızı daha hızlı bir şekilde nasıl kullanırız? Kısaca onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarımızın RAM'ini öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki BlueStacks gerçekten çok yavaş çalışıyor çünkü veri tabanı çok ağır. Arkadaşlar bunu düzeltmemizin yolu BlueStacks uygulamasını bilgisayarımıza bıraktığımız RAM oranıdır. Biz bunu değiştireceğiz arkadaşlar ve telefondaki gibi seri bir şekilde BlueStacks'tan zevk alarak oyun oynamaya başlayacağız. Arkadaşlar önce bilgisayarımızın RAM'ini öğrenmek için bilgisayarım kutucuğundan özelliklere giriyoruz. Hemen burada benim bilgisayarım arkadaşlar çok eski bir bilgisayar. Ona rağmen iyi bir sonuç aldığımı düşünüyorum. Tabii ki de sizin bilgisayarınız daha yüksek olacağı içindir. Yani çok güzel sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Ne diyor? Benim RAM'im 2 GB diyor. Kullanılabilir miktar 1.74 bırakırım sana diyor. Arkadaşlar işte ben 1.74'e göre istediğim RAM'i BlueStacks'a verebilirim. Peki nasıl verebilirim arkadaşlar? Burada da bilerek yazı olarak da yazdım. Hani bir sesten karışıklık falan olursa arkadaşlar buradan da okuyabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle klavyemizin alt tuşunun sol tarafında bir Windows tuşu var. Windows artı R yaptığımız zaman bize çalıştır kutucuğu geliyor arkadaşlar. Buraya Regedit yazıyoruz. Regedit yazdıktan sonra tamam'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya onay istiyor. Evet diyoruz. Arkadaşlar hemen şunları kapatayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar burada HK Local Makine yazıyor. Buna bir kere şuraya tıkladığımız zaman bildirim geldi. Tıkladığımız zaman bize böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Buradan Softlight'a tıklamamız gerekiyor. Bir saniye, tabi burada da hepsi açık olduğu için bir kapatayım arkadaşlar. Evet, şöyle bir yer gelecektir. Buradan Softlight'a tıklıyoruz. Softlight'tan sonra BlueStacks'ı buluyoruz. Burada RAM'imizin dağılımı gösteriyor arkadaşlar. Bizim BlueStacks burada. Arkadaşlar BlueStacks'a girdikten sonra tekrardan içinde bir arayüzü açılıyor. Buradaki arayüzden de Guest olanını tıklıyoruz. Buradan da Android geliyor arkadaşlar. Evet, Android'i açmamıza gerek yok. Android'e sadece yan tarafından şöyle bir kere tık yaptıktan sonra burada memory var arkadaşlar. Memory hafıza demek. Hafızamızın dağılımı demek. Arkadaşlar buna memory'e tıklıyoruz ve bize böyle bir kutucuk geliyor arkadaşlar. Ben ondalık versiyonda kullanıyorum. Mesela buradaki değerim benim 2000. Ben 2000 değerimi sadece BlueStacks için bırakmak istiyorum. Olayı var arkadaşlar. Ben 2000 veririm, sen 5000 verirsin. Artık bilgisayarın durumuna göre. Benim RAM'im düşük. Yani o yüzden bu kadar verebiliyorum. Ve iyi de bir sonuç alıyorum arkadaşlar.
Buraya RAM'imizin istediğimiz RAM'i ayarladıktan sonra tamam'a tıklıyoruz. Tamam'a tıkladıktan sonra kapatıyoruz. Arkadaşlar bu RAM'imizin devreye girmesi için öncelikle bilgisayarımızı kapatıp tekrardan açmamız gerekiyor ve hızlı haliyle oyunlarımızı rahat bir şekilde oynamaya başlayabiliyoruz arkadaşlar bu sayede. Tabii ki de bir nokta daha var, onu diğer bir videoda anlatacağım. Bir hızlandırma yöntemi daha var arkadaşlar. Onları muhtemelen bu videonun arkasına hemen yazacağım ve bilgisayarımızdaki BlueStacks programı aynı telefondaki kadar bize zevk vermeye başlayacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.